Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, 1 Mayıs Emekçi İşçi Bayramı Dikili'de Atatürk Meydanı'nda coşkuyla kutlandı. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi, Dikili Emek ve Demokrasi Platformu, birçok siyasi parti, Emek Partisi, DEM Partisi ve birçok sivil toplum kuruluşlarının katılımıyla Dikili Atatürk Meydanı'nda İşçi Bayramı coşkuyla kutlandı.
Sen buraya, sen buraya gel.
Böyle çok iyi oldu. Aynen öyle. Vallahi öyle.
İstiyor bak. Kim o?
İşte 1 Mayıs meydanlardayız.
İşte 1 Mayıs meydanlardayız.
Her yer Taksim, her yer 1 Mayıs. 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 Yaşasın 1 Mayıs bizi Yekulan. Yaşasın 1 Mayıs bizi Yekulan.
Her yer Taksim, her yer gelin isteyen, gelin diyaloglar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz insan, hoş geldiniz. Susmuyoruz, korkmuyoruz. Hoş geldiniz.
Herkes için adalet diyen, ülkemizi gelincik tarlasına çeviren Cumhuriyet Halk Partisi, hoş geldiniz. Sınıfsız, sömürüsüz bir dünya için mücadele eden Emek Partisi, hoş geldiniz yoldaşlar, hoş geldiniz. Devrimci yolcuların devam ettiricisi Sol Parti, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Sorular bizi bir fırtınaya iten sorular. Biliriz biz, biliriz biz, biliriz, fırtınadan sonra hep güneş doğar.
Arkadaşlar, lütfen ikişer adım geriye doğru çıkalım. Gelen yoldaşlarımız var. Alan yetmiyor. Bana göre sağ tarafa doğru. Bana
Beklesek mi, alışsak mı, umutsuzluğa karışsak mı? Biliriz biz, biliriz biz, biliriz, fırtınadan sonra hep güneş doğar. Güzel günler, ona yürümezsen sana gelmez. Güzel günler.
Birleşin diyen, Komünist Manifesto başlığına veren, kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyen Dikili Emek ve Demokrasi Platformu'nun tertiplemiş olduğu 1 Mayıs işçi sınıfının uluslararası birlik, mücadele ve dayanışma günü programına hepiniz hoş geldiniz.
Laik, demokratik, ana dilinde eğitimi savunan eğitim ve bilim emekçileri mücadelesinin yılmaz savunucusu Eğitim Sen aramızda. Hoş geldiniz dostlar, hoş geldiniz. Özgürlük için, düşünce özgürlüğü için sesimizi yükseltiyoruz. Barıştan ve sosyal adaletten vazgeçmeyeceğiz. Ekilir, ekin geliriz. Ezilir, un geliriz. Bir gider, bin geliriz diyen Dikili Alevi Kültür Derneği aramızda. Hoş geldiniz canlar, hoş geldiniz.
Geçmeyeceğiz diyen Dikili Kadın Platformu aramızda. Hoş geldiniz. Tamamında ve çevresinde giderek artan ekolojik sorunlara karşı mücadele için yılmadan, yorulmadan mücadele eden Dikili Kültür ve Çevre Platformu DİKÇEP aramızda. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Olan Dikili Belediye Başkanımız Sayın Adil Kır. Hoş geldiniz başkanım, hoş geldiniz.
Silelim. Bu daha başlangıç, mücadeleye diye devam diyen devrimci yolcu yoldaşlarımız Sol Parti aramızda. Hoş geldiniz dostlar.
Belediye çalışanları, emekçi kardeşlerimiz aramızda. Hoş geldiniz. Emekçileri, kamu emekçileri, meslek sahipleri, işsizleri, yoksulları, kadınları, gençleri olarak tüm dünya emekçileriyle birlikte 1 Mayıs alanlarında emeğin bayramındayız. Barış için, özgürlük için, demokrasi için, iş için, savaşsız bir dünyada sömürüsüz, baskısız insan onuruna yakışır bir yaşam için birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Barikatlarda direnen, mücadeleyi elden bırakmayan tüm yoldaşlarımıza selam olsun, selam olsun.
Emekçilerin Uluslararası Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü kutlu olsun. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Hoş geldiniz. Dostlarımız ve yoldaşlarımız için değerli dostlar, sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Uyan artık uykudan, uyan! Uyan esirler dünyası! Zulme karşı hıncımız volkan. Kavgamız ölüm dirim kavgası. Mazi ta kökünden silinsin. Biz başka dünya isteriz. Bizi hiçe sayanlar bilsin. Bundan sonra her şey biziz. Bu kavga en sonuncu kavgamızdır artık. Enternasyonelle kurtulur insanlık. Hem fabrikalar hem de toprak. Her şey emekçinin malı. Asalaklara tanımayız hak. Her şey emeğin olmalı. Cellatların döktükleri kan bir gün onları boğacak. Bu kan denizinin ufkunda kızıl bir güneş doğacak. Bu kavga en sonuncu kavgamızdır artık. Enternasyonelle kurtulur insanlık.
Dostlar, merhaba işçiler, merhaba emekçiler, gençler, kadınlar, emekliler merhaba.
Merhaba, insanca bir yaşam mücadelesinde tek sermayesi emeği olanlar, gelmiş geçmiş bütün değerleri yaratanlar. Merhaba. Hoş geldin Osman abi. İyi ki varsın.
İşçiler, emekçiler, gençler, kadınlar, emekliler.
Merhaba, insanca bir yaşam mücadelesinde tek sermayesi emeği olanlar, gelmiş geçmiş bütün değerleri yaratanlar.
Merhaba, gelecek güzel günlerin filizlerini yüreklerinde, beyinlerinde taşıyanlar.
Merhaba, emek, insan ve doğa düşmanı düzeni reddedenler.
Birlik, mücadele, dayanışma günümüz kutlu olsun.
Dünyanın ve yurdun neresinde olursa olsun yüreği aydınlık bir gelecek için çarpanlara buradan emeğin kürsüsünden selam gönderiyoruz.
Selam olsun çocuklarına onurlu bir gelecek bırakmak için direnenlere.
Yeşilini, petrolün siyahını gören kapitalist barbarlık çarklarını milyonlarca işçiyi, emekçiyi her Her gün daha fazla sömürerek döndürmeye devam ediyor.
Savaş ve çatışmalarla, nükleer santrallerle, siyanürlü maden aramalarıyla atmosfere, toprağa saldığı zehirli gazlarla, atıklarla doğamızı mahvediyorlar.
İster mavi yakalı olalım, ister beyaz yakalı, ister asgari ücretli olalım, ister emekli.
İster küçük esnaf olalım, ister çiftçi, ister atık kağıt işçisi olalım, ister en temel hakkı olan, barınma hakkı yok sayılan, yurtsuz bırakılan üniversite öğrencisi.
Hiç fark etmiyor. Her krizin faturası bizlere kesiliyor. Her sabah yoksulluğun ve işsizliğin arttığı bir güne uyanıyoruz.
Her iki emekliden biri 10.000 TL aylıkla, her 10 milyon asgari ücretli 17.000 TL ile yaşam savaşı veriyor.
Ortalama kamu emekçisi maaşı yoksulluk sınırının yarısına bile ulaşmıyor.
Gelir adaletsizliği uçurumu gittikçe büyüyor.
Toplumun en zengin %1'i toplam servetin %40'ını elinde tutuyor. %99'u olarak bizlerse geriye kalan %60'ı paylaşıyoruz.
Bizler hakkımızı aramayalım, birlik olmayalım diye her yolu mübah görüyorlar. Diğer tarafta yurt dışında yat kulübünde yediği istakoz yemeğini sosyal medya hesabından paylaşanlar, meclis bahçesinde kebap partisi verenler.
Dostlar, emeğimizin, ekmeğimizin her geçen gün küçüldüğü, haklarımızın, özgürlüklerimizin ortadan kaldırıldığı, her seferinde bizim değil, sermayenin, patronların yüzünü güldüren bu bozuk düzen bizim düzenimiz değil. Bu düzene artık yeter diyoruz.
Kurulu adına tekrar sevgi, dostlukla selamlıyorum. Hoşça kalın, umutla kalın, mücadeleyle kalın. Yaşasın 1 Mayıs!
Aşkların en soylusu birken bir çok olandır. Sevginin en güzeli paylaşılan emektir. Aşkların en soylusu birken bir çok olandır. Sevginin en güzeli paylaşılan emektir. Sevgi güzellik ister, güzellik emek ister. Güzellik elde değil, Yürekte ateşi
Özgürlüğe, kardeşliğe.
Her çık dağlara, güneş topla benim için. Seher yeli çık dağlara, güneş topla benim için. Haber ile dört yana canım, güneş topla benim için. Haber ile dört yana canım, güneş topla benim için. Umutların arasında, kirpiklerin karasında. Umutların arasında, kirpiklerin karasında. Düştü bıçak yarasından canım, güneş topla benim için. Düştü bıçak yarasından canım, güneş topla benim için.
Bella ciao, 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 elleri bağlanmış, buldum yurdumun her yanı işgal altında. Elleri bağlanmış, buldum yurdumun her yanı işgal altında. Sen ey partizan, beni de götür. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao, beni de götür dağlarınıza, dayanamam tutsaklığa. Beni de götür dağlarınıza, dayanamam tutsaklığa. Eğer ölürsem ben partizanca. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao. Görmelisin ellerimle, ellerinle toprağına.
Şafakla gel, gülle gel, karanlıklar içinde. Şafakla gel, gülle gel, kan ve barut içinde. Dirençle gel, yine gel, gel gülüm gel, gel gülüm gel. Kan ve barut içinde.
Dirençle gel, kinle gel. Gel gülüm gel, gel gülüm gel. Yağmur senin önünde, derelerden taşla gel. Yağmur senin önünde, derelerden taşla gel. Biz kavgaya girende, sevdalara düş de gel. Gel gülüm gel, gel gülüm gel. Biz kavgaya girende, derelerden taşla gel. Gel gülüm gel, gel gülüm gel.
Ki geceler çatlasın, gel ki şafaklar tutuşsun, bizim olsun alın terimiz. Hey! Dedim kendini bilmez çocuklar, bir sabah öylece çekip gittiler. Çınladı alkışlar kör sokaklarda, yankısı bize kaldı. Hep beraber. Nerede kendini bilmez çocuklar, bir sabah öylece çekip gittiler. Çınladı alkışlar kör sokaklarda, yankısı bize kaldı. Hep beraber. Deniz koydu adını, kederi bende kaldı. Uzak köyler kurdu birbirine. Denizine aldandı. Bir daha. Deniz koydu adını, kederi bende kaldı. Uzak köyler kurdu birbirine. Denizine aldandı. Ölümün acımasızlığı her zamankinden beter. Gelenler, düşenler, ölenler. Ah, gecenin sonsuzluğunu anlamayanlar. Düştük yola, güzel şeyler bulmak umuduyla. Işıklarıyla büyük şehirler yol oldu bize. İz sürdük yalnızlığa, iz sürdük yalnızlığa, iz sürdük yalnızlığa.
Darıldım, darıldım ben sana canım, böyle mi olacaktı? Vuruldum, vuruldum baksana kanım, yerde mi kalacaktı? Darıldım, darıldım ben sana canım, böyle mi olacaktı? Vuruldum, vuruldum baksana kanım, yerde mi kalacaktı? Mapushane içinde binlerim kana battı, binlerim kana battı.
Yahu bu ne haldir, öldüm 7 yıldır, yahu bu ne haldir, öldüm 7 yıldır.
Gardiyan çekti gitti, gardiyan çekti gitti. Dağ gibi, dağ gibi ömrüm benim ne çabuk söndü gitti. Dağ gibi, dağ gibi ömrüm benim ne çabuk söndü gitti. Darıldım, darıldım ben sana canım, böyle mi olacak? Vuruldum, vuruldum baksana kanım, yerde mi kalacaktı? Darıldım, darıldım ben sana canım, böyle mi olacaktı? Vuruldum, vuruldum baksana kanım, yerde mi kalacaktı?